Arkadaşlar
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
bugün parktayız.
Evet. Park vlog.
Arkadaşlar parkın başlangıcı böyle.
Emirhan çevir.
Kıbrıs Parkı bu.
Evet, şurayı çek.
Kıbrıs Parkı.
İnanmayanlar.
Bakın arkadaşlar böyle.
Çocuklar falan var.
Aynen.
Arkadaşlar bakın bunlar bizim bisikletler. Bisikletleri göster. Arkadaşlar çakar da var.
Ha, oyuncak ama. Böyle kafesi de var. Kafe böyle.
Kafe çok iyi. Harika kafe.
Böyle.
Şu tarafı gezdirelim.
Evet. Arkadaşlar Kıbrıs Parkı'na gidenler yorumlara yazsın.
Evet.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Şöyle. Kıbrıs Parkı. Gel şimdi ormanlık alan, ağaçların olduğu alanı göster. Göster, göster, göster. Boydan boya göster. Arkadaşlar bakın burası bir çevre. Çek. Çek kanka. Gelin arkadaşlar bakın.
Oğlum oraya çok gitmiyor. Orada hırsızlar var.
Evet, buradan başlayalım, oraya gidelim.
Ha. Bakın arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar buradan böyle ilerliyor. İlerle Emirhan, ilerle, ilerle.
Tamam oğlum buradan gözüküyor zaten. Gel gel ortasına geçelim.
Buraya kadar. Burası işte zaten burası park alanı.
Tamam bırak lan.
Burası park alanı.
Ondan sonra burası böyle salıncak, orta salıncak kocaman.
Evet, çok güzel.
Böyle. Böyle başlangıç.
Evet.
Kaydıraklar böyle.
Şu spor salonunda şey var.
Bakın arkadaşlar böyle uzunlukta bir şey var.
Spor alanı. Spor alanını göster kanka.
Bu kadar uzun yani. Arkadaşlar şimdi bak.
Beren'in İçerikleri kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar burası spor yeri.
Spor alanı. Şurada basket alanımız var.
Basket sahamız. Neyse boş ver. Arkadaşlar bir şey yok, merak etmeyin. Burada bisiklet şeyi var. Burada bu var. Burada o var.
Arkadaşlar ben iki tekerlekli bisiklet kullanmayı buradan öğrendim.
Böyle asılma şeyleri var. Bu var. Bu var. Arkadaşlar bir de basket sahası var böyle.
Bak şu arkadan giriş varsa buraya girelim. Arkadaşlar hayır, arkadan giriş var ya, kapatılmış, kapatılmamışsa girer.
Ama giriş yoktur.
Arkadaşlar gece biz buraya hep gelip gece gizlice delik açıp giriyoruz ama arka delik de kapanmış ya.
Tabii tabii arkadaşlar biz açmıyoruz.
Ama ne?
Biz atmıyoruz. Başka birileri açıyor. Herkes giriyor. Biz de giriyoruz.
Evet.
Bakın arkadaşlar burada böyle kapkaranlık.
Arkadaşlar ya burada delik vardı. Keşke olsaydı.
Arkadaşlar gelin bak, buraya gizli geçit böyle. Arkadaşlar tıpatıp uzun park gibi. Hatta çok uzun park yani.
Çocuklar var arkadaşlar, normal.
Çok aşırı çocuk var.
Arkadaşlar parkımız böyle işte.
Şurada şöyle şöyle.
Çektik ya oğlum. Kamera, özel güvenlikli kameralarla korunuyoruz. Emirhan kameraları çek. Şurada. Tepede. Burada araba sesleri duyabilirsiniz çünkü bir sürü akülü arabaya binen çocuk var. Şöyle.
Bura ormanlar.
Aynen şöyle. Gördüğünüz gibi.
Hatta tepeye çıkalım bir.
Evet.
Arkadaşlar her yeri göstereceğiz. Bu kat bu kadar.
Hadi Emirhan gel.
Dur. Bu kat bu kadar. Arkadaşlar çok çocuk var. Onlar başka bir.
Burası parkın tepesi.
Evet. Burası da parkın tepesi. Bu kadar.
Oğlum bak şöyle çek parkın tepesini ver.
Oğlum baktım.
Öyle değil, şöyle.
Telefon düşer telefon.
Yemin ederim Allah bir saniye çekin.
Hadi arkadaşlar biz şuradan kayalım.
Kayıyorum.
Arkadaşlar tatravalli uçak var burada.
Arkadaşlar uçağı görüyor musunuz?
Turkish Airlines herhalde o arkadaşlar. Tam, tam belli olmuyor.
Arkadaşlar ben sabah bir
Arkadaşlar şunlara bakın bak. Bunlar hep böyle çıkıyor. Çöp kovaları böyle normal. Şunlar.
normal kanka buraları gösterdik.
Oğlum boş ver. Yine göstererek. Ne olacak bakın.
Burada şöyle bir tane aletimiz var. Diğer, evet.
Bunda çok nefes alınmıyor. Beren gel.
Şu da aynı.
Aynen. Bakın arkadaşlar.
Bu da bebek kaydırağı arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bunun geçme deliği de var.
Bebek kaydırandan bebek. Emirhan çeksene beni. Emirhan.
Arkadaşlar burada martı arabası var. Burada normal minik masalar var çocuklar için.
Genellikle Emirhan'la iletişim kurmak için bağırıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bir de siz de oyun diye buralar böyle salıncak var. Işık var. Bunlar hep böyle fidan.
Işıklarımız 2024 yapımıdır.
Öyle yazıyor çünkü.
Evet, eskiden 2023'te filan şu sokak ışıkları vardı ve çok kötüydü, değil mi Emirhan?
Evet.
Arkadaşlar şimdi maymunluk eğitimini aldığımız yere geçiyoruz.
Ya maymunluk eğitimi dediğimiz öylesine bir eğitim yani. Herkes tırmandığı ağaçlara biz de tırmanıyoruz.
Şurada oranın
Minnacık ağaçlar var.
adı 2L ağacıydı, artık 3L ağacı.
Bizim sınıfımız 3'le. Oğlum dur, kanal çekiyor.
Ya oğlum ya bir dur ya, video çekiyoruz. Bu da bizim parkın delisi.
Arkadaşlar özür dilerim. Parkta şey bu biraz. Arkadaşımız pardon.
Hemen tom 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 tom.
Arkadaşlar bakın ağacın yüksekliği.
Oğlum Emirhan ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz. Arkadaşlar özür dilerim.
Arkadaşlar bakın. Emirhan.
Gösterdim. Arkadaşlar böyle buraya yasak motosiklet park etmek ama bunlar park ediyor. Arkadaşlar parkımız böyle, yakından göstereyim hatta böyle.
Unuttunuz. Beni unuttunuz. Burada insanlar geçiyor. Onları çok çekmemeye çalışıyoruz değil mi Emirhan?
Bisiklet yolu. Evet. Böyle
Şurası parkın arkası var. Orada bu saatlerde hep kekolar var.
burada sonu var.
Hala da var. Oraya gitmiyoruz çünkü orada şu an kekolar var.
Telefonu alabilir yani.
Aynen.
Biz de çekmeye koymaya çalışırız. Ama inşallah öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar parkın diğer sonu.
Arkadaşlar bizim bisikletlerin çakarı var.
Dur.
Gel çakarı göster.
Dur.
Lan burayı 100.000 defa çektik.
Oğlum parkın diğer sonunu göster. Arkadaşlar diğer sonu böyle.
Arkadaşlar parkımızda 5 tane son var.
Arkadaşlar Berat'sız hiç video çekmedik şu an.
Ha evet. Bensiz video çekemezsin ya. Sen ne hadle beni bensiz video çekiyorsun?
Ya oğlum iyi.
Sen nasıl bir insansın?
Arkadaşlar bunların hepsi şaka, merak etme.
Evet evet.
Oğlum Berat. Oğlum Büyükşehir Belediyesi geliyor. Evet. Arkadaşlar şaka yaptık. Bizim çakarlarımız yok.
Aha evet.
Çakar herhalde polis ışığıydı. Unuttum ben onları.
Arkadaşlar biz yana yazdık. Bunlar bizim
Bakın arkadaşlar burada Yayla İlkokulu var. Böyle. Sonra burada maç oynuyorlar. Normalde yasak.
Kaleye kaleye.
Burada bisikletlerimiz var. Göstermiştik.
Burada meşhur Barış abimiz var.
Arkadaşlar.
Burada da Oktay amca ile Aynur teyze var. Emirhan gel anamla babana göster.
Oğlum boş ver sonra.
Ya 100 kere çektim burayı.
Tamam, videoyu kapatacağım artık. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bakın Hali de böyle oluyor.
Evet. Dolaylı böyle. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da olun. Beren'in içeriklerine de olun. Emirhan ÇKR'ye de olun.
ÇRK yani.
ÇRK'ye de olun.
Arkadaşlar bay bay.